Merhaba arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Ben İbrahim. Bugün Camtasia Studio 8 ile istediğimiz bölgeyi çekmeyi göstereceğim. Bunu nasıl başaracağız arkadaşlar? Bazı videolarımızda, oyun videolarında filan internetten oynadığınız oyunlarda şöyle bir mesela yer çekmek istiyorsunuz. Ama tam ekran çekiyor. Siz de bundan memnun olmuyorsunuz. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Bu Camtasia Studio 8 güzel çekiyor. Bununla çekiyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bazı tıklama yerleri var. Buradan arkadaşlar Capture'a tıklay, yok pardon. Aynen, Capture'a tıklayıp Select Area to Record diyoruz. Bir yer açılıyor. Siz şöyle tıklayıp şöyle seçiyorsunuz. O açıldığında şimdi ben yapamıyorum. Niye yapamıyorum? Çünkü ben videoda olduğum için, bununla çektiğim için yapamam. Ama siz bununla yaparsanız, yani bunu yapıp seçerseniz öyle çekebilirsiniz. Çok da güzel çekiliyor. Yani oyun videosu çekenler için internetten güzel bir seçenek yapmış Camtasia Studio 8. Bunun için yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız.